TOLGAHAN SAYIŞMAN ve ALMEDA ABAZİ ülkeyi terk etti. İşte sebebi. Ünlü oyuncu TOLGAHAN SAYIŞMAN ve eşi ALMEDA ABAZİ deprem sonrası radikal bir karar aldı. İki çocukları olan çift ailesiyle birlikte Arnavutluk'a taşındı. Kahramanmaraş'taki depremlerin ardından İstanbul depremi için yapılan açıklamalardan korkan çiftin çocukları o ülkede eğitim görecek. Ünlü oyuncu TOLGAHAN SAYIŞMAN ile tescilli güzel ALMEDA ABAZİ gözlerden uzak bir hayat süren çiftlerden. 2019 yılında oğulları Efehan'ı, 2021'de de kızları Alina'yı kucaklarına alan çift Türkiye'yi terk etti. 6 Şubat'taki Kahramanmaraş merkezli 7.7 ve 7.6 şiddetindeki depremlerden sonra radikal bir karara imza atan Sayışman, eşi ALMEDA ABAZİ'nin depremden korkması nedeniyle çocuklarıyla birlikte Arnavutluk'a taşındı. Bilim insanlarının Marmara depreminin yaklaşmasını söylemesi üzerine Abazi'nin endişeleri arttı. Yer alan habere göre harekete geçen oyuncu eşinin memleketinin başkenti Tiran ve ülkenin tatil beldesi Dhermi'den ev satın aldı. TOLGAHAN SAYIŞMAN ve ailesi yılın 6 ayı Türkiye'de, diğer yarısında ise Arnavutluk'ta yaşayacak. Oyuncu bu sebeple İstanbul'daki lüks evini de kapatmadı.